Merhabalar arkadaşlar. Bu ay okumuş olduğum toplam on dört tane kitabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Mayıs ayında okuduklarım yine dört bin sayfa civarında oldu. Yine planlı bir okumayla ilerledim. Birkaç tane de ekstra ay sonunda geldi. Onları da paylaşacağım. Çok iyi kitaplar vardı. Bir tanesi hiç hoşuma gitmedi. Onu da yine yeri geldiğinde söylerim. Ama yani muazzam bir iki üç tane de kitap vardı. İsterim ki bunlar herkes okusun. Hemen ilk kitabımla başlayayım. Tufan Gündüz'ün Bedel kitabı. Türk Edebiyatı'ndan seçtim bu kitabı ilk olarak. Bu bedel neyin bedeli derse kitabın isminden yola çıkarak bu Osmanlı tahtının bedeli demek. Herkes için ama bir kişi için değil. Bu kitap ikinci Beyazıt zamanında geçiyor. Artık onun son zamanları, yaşlılık halini anlatıyor. Kısa bir dönemi anlatıyor. Üç tane oğlu var. Üçü de işte Anadolu'nun farklı e, sancaklarında, e, vali, vilayetlerinde bulunuyorlar. Şehzadeler. En küçüğü Yavuz Sultan Selim Trabzon'da. Yine Amasya ve Tekeli, Antalya sancağında da birer oğlu var. Ahmet'le Korkut. Çok iyi bir tarihi roman diyebilirim. Artık yani e, ikinci Beyazıt yaşlanmış, savaşmak istemiyor, köşesine çekilmiş, insanlar bu durumundan hoşnut değil. İşte Safavi, işte Şah İsmail tehlikesi var. Çocukların da hepsi bir an önce artık yani bir şeyler şekillensin istiyorlar. Sarayın içindeki insanlar da var tabii bu işten. Yani Beyazıt gitmek istemiyor, çocuklar gelmek istiyorlar. Daha çok bu işin tarih kısmında değil de bu insanlar kendi aralarında birbirleriyle ilgili psikolojik savaşını veya o e, taht mücadelesini anlatıyor. Duygu durumunu anlatıyor daha çok. O yönden bence çok güzeldi, etkileyici bir kitaptı. Yani vurdu kırdı veya top tüfek kısmı yok bu kitabın içinde, onu söylemek istedim. İkinci kitabım da Ayın Öykü kitabıdır. Rainer Maria Rilke'nin Tanrı'dan Öyküler. İsmine bakarak, Tanrı kelimesinden yola çıkarak içindeki dini öyküler değil. Bunlar içinde sadece Tanrı figürünün olduğu bir on dört tane kadar öykü var. Hepsi de çok mini mini öyküler. Etrafındaki insanları anlatıyor. Bir aynı anlatıcı var burada, bir öykü anlatıcısı var. Birbirini böyle basit şekilde de takip ediyor bunlar. İşte bazen bir engelli birisini anlatıyor, bir komşusunu anlatıyor veya işte yoldan geçen birisini anlatıyor. Küçük küçük böyle içinde Tanrı figürleri var. Böyle çok e, böyle zor hikayeler veya zor öyküler değil. Basit ama sembolik öyküler. Hepsinin içinde bir mesaj vardı.
Ayın seri devam kitabıydı ve ayın içindeki okuduğum en iyi kitap buydu. on üzerinden on verdiğim, yani on yıldız verdiğim kitap buydu. Mihail Şolohov'un Uyandırılmış Toprak, iki cilt. Yine beraber okudum. Aslında bir ay birisini okuyacaktım ama hemen beklemedim. Yani, e, çok akıcıydı çünkü kitap. Durgun Don'u da bu şekilde peş peşe okumuştum. Burada da yıl bin dokuz yüz otuz, artık e, Rusya'da sosyalist komünist rejim yerleşmiş, işte Stalin başa geçmiş ve artık bu rejimi her yerde uygulamak istiyor ve bir e, parti Davidov isimli bir insanı görevlendiriyorlar ve bu Kazakların yaşadığı işte Don bölgesinde bir köye geliyor ve orada artık bir kolhoz oluşturacak. Bu kolhozda bütün işte köy insanlarının ortak kolektif bir şekilde çalışması ve ellerindeki bütün üretim, tarım aletlerini, işte tarlasını, tapanını, aletini, edevatını işte bu kolhoza yazdırıyorlar ve güçlerini birleştirerek bir ortak e, çalışma gücü oluşturmaya istiyorlar. Bunun adına da kolhoz diyorlar. Bu adam da buraya gidecek, bunu yapacak. İşte pratikteki o e, üretim veya işte gücü burada teknik bir şekilde yani uygulamaya dökecek. Bunu da güzellikle yap diyorlar bu adama. Orada da köyde de üç tip insan var işte sel, sefil, yoksul insanlar var. Bunların zaten elinde avucunda bir şey olmadığı için hemen gelip zaten bu kolhoza yazılmak istiyorlar. İşte orta tip insanlar var. Bunların işte bir kısmı biraz böyle çekincemede kalıyorlar. Bir kısmı hemen gönüllü bir şekilde geliyor. Bir de çok zengin kulaklar var. Bunlar zaten çok binlerce dönüm arazisi, işte iş gücü olan, çalışan işçileri var. İşte tarım aletleri, atı arabası olan insanlar, bunlar yanaşmıyorlar. Yani bu kadar büyük şeyi e, hepsini bırakacak. Yani kendi başına çalışacak. Bunu istemiyorlar. Böyle anlatınca siyasi bir kitapmış gibi duruyor ama kesinlikle öyle bir kitap değil. Sadece bu düşüncenin veya fikrin uygulamadaki aksaklıklarını ya da olumlu yönlerini gösteriyor. Yani burada tam bir objektif davranmış yazar. Yani siyasi bir kitap değil ya da böyle yani dönem için veya rejim için bir güzelleme yapmamış kitabı yazarken. İlki bu şekilde ilerliyor. Tamamen bu işin uygulamadaki, pratikteki durumlarını anlatıyor. İkinci kısmı da daha çok bu karakterlerin, iki tane zaten bu partinin işte yönetiminde olan iki kişi var. Bir de işte bu uygulamaya gelen adam var. Birkaç tane de böyle çok ön plana çıkan karakterler. Bunların da artık ikinci kısmında hikayenin, kitabın bunların daha çok hayat hikayelerine dönüyor.
Yani bu Kazaklar o kadar ilginç insanlar ki burada bir kez daha göz önüne geliyor. Yani çok eğlenceli, çok mizahi, çok değişik kültürleri, gelenekleri, onların hepsinin yani yeni bir şeye uyum sağlama veya ilk anda vermiş oldukları o refleksler, davranışlar, yani çok hayatlarından çok bambaşka bir yere evriliyor, gidiyor. Hiç alışık olmadıkları şeyler, düşünce tarzı, yani bunlarla ilgili fikirleri. Birkaç tane karakter vardı ki yani çok inanılmaz güzeldi. Yani bir şu kar, şu kardede diye birisi var böyle, onun bölümlerini kitabın tamamına serpiştirilmiş halde okuyorsunuz. Yani bazı yerlerini okurken yani gülmekten ağladım. O kadar komikti. Yani çok zaten kendi orijinal bir insanlar bunlar. Artık ikinci kısmında da artık bu insanların hayatına odaklanıyor. Bir de bir polisiye kısmı var. Daha çok böyle merak uyandıran, içinde suç unsurlarının olduğu da bir bölüm var. Daha çok yani rejim veya siyasi, ideolojik bir kitaptan ziyade o Kazakların kültürlerine, geleneklerine, yaşayışlarına, o anki ekonomilerine, işte kendi köy hayatlarına, onlara yönelmiş bir kitap olarak düşün. Muazzam bir kitaptı yani, on numara. Bir sonraki kitabım da yine Türk Edebiyatı'ndan seçmiş olduğum kitap Acı Portakal, Yiğit Bener'in. Yazarın benim tanışmam yani çevirisiyle ilgiliydi. Bir kitabının çeviri ödülü almış bir kitabı vardı. Ee, Gecenin Sonuna Yolculuk. Orada ismini görmüştüm ben. Kendi kitapları da olduğunu fark ettim. Zaten ma aile bir yazarlar. Kendi babası işte Yiğit Erhan Bener, Yiğit Bener, Vuslat Bener, hepsi amca da dahil. Bu da e, Amsterdam'daki Marksist bir araştırma enstitüsünde geçiyor. Oraya işte üç aylığına insanlar kabul ediyorlar tüm dünyanın her tarafından. Orada stajyerler bunlar. Bu da bir Avrupa'da yaşayan bir Türk oraya gidiyor ve katılıyor. O anki orada da bir e, olay da meydana geliyor. Bu olayın da günümüze dönerek hem o anda bu adam başından geçenleri anlatıyor. Orada hem onu okuyorsunuz hem de o günümüze dönüp kendi kızıyla bunları okuyor. Onları dertleşiyor. Kendi işte onu irdeliyorlar farklı şeylerle, farklı konularla onu anlatıyor. İsminin de orada bir sembolik bir karşılığı var. Yani Acı Portakal'ın bir yani başka bir kültürde bir karşılığı var. Onu da öğreniyor. Benim yani kitabın ismi de çok ilginç gelmişti. Ne olabilir falan diye. Orada da değişik bir karşılığı var bunun. Yani rahatsız eder mi etmez mi bilmiyorum. Kitap kötü değil ama o babayla kızın günümüzde konuştukları şeyler biraz fazla rahat insanlar bunlar. Yani çok her şeyi konuşabiliyorlar. Belki o kısmı insanları rahatsız eder mi etmez mi bilmiyorum. Ama onun dışında güzel, akıcı bir kitaptı.
Bir sonraki kitabımda Godot'yu Beklerken Samuel Beckett, Ayın Tiyatro kitabı. Bu yani kafa açan kitaplardan, böyle yani orijinal kitaplardan. Ee, kimine göre çok saçma da gelebilir. Yani aynı yerde dönüp dolaşıyor gibi hissediyorsunuz. Kimine de göre yani ya ne okudum ben, nasıl bir şeydi de diyebilirsiniz, böyle ortası olmayan kitaplardan. İki tane karakter var burada. Kitabın tamamında da zaten bir dört beş tane karakter var. Ama iki tanesi çok önde. Bunlar bir şeyi bekliyorlar. Godot'yu bekliyorlar ama yani ne geleceği belli, ne gideceği belli, ne olacağı belli. Böyle küçük bir yerde, dar bir alanda yani dönüp duruyorlar. Dönüp dururken de bazı şeyleri yani çok fazla sık tekrar ediyorlar. Ama yani bir şekilde bu kitap okunmalı mı? Okunmalı. Ama böyle sakin okumanız lazım. Yani böyle bir şeyin arasında okursanız odaklanmak isteyen bir kitap, öyle söyleyelim. Hani çok saçma da gelebilir size. Ama güzel bir kitap. Bu ayın polisiye kitabı ve en beğenmediğim ve hiç beğenmediğim tek kitap da buydu. Ahmet Ümit Kukla. Kitap yine her zaman bu kitap yazarla ilgili eleştirdiğim şeyde, yani kitap beş yüz sayfadan daha fazla ama içindeki polisiye kısmı yüz elli veya iki yüz sayfa. Geri kalan üç yüz sayfası bana göre ıvır zıvır. Burada da çok klişe bir konu var. Belki yaşı küçük izleyenler bilmeyebilir. doksanlı yıllarda böyle bir Susurluk vakası tarzı bir şey patlamıştı bu ülkede. İşte polisin, mafyanın, işte askerlerin, siyasetçilerin işte birbirleriyle, e, karıştıkları, işte illegal işlerin olduğu bir dönem vardı. Yine öyle bir şey var. Burada da iki tane kardeş var. Üvey kardeş. Bir tanesi alkolik, yaşlı, gazeteci. Bir tanesi de ülkücü, genç, işte devletin böyle illegal işlerini yapmış, tetikçi tarzında bir kardeş. Bir gün onun büyük olanın karşısına çıkıyor ve benim işte arkadaşlarım öldü diyor, öldürüyorlar diyor. Yani bizi temizliyorlar diyor. Sen de diyor gazetecisin diyor. Benim elimde bilgi, belgeler var diyor. Neler yaptık, neler ettik diyor. Bunları sana vereyim diyor. Büyük abi de bu işe girmek istemiyor ve bu şekilde bu olayların içine dahil oluyor bu abi. Ondan sonra da hikaye başlıyor. Bu adamın işte arkadaşları niye öldürmüş, işte onun peşinde kimler var. Bu çok klişe bir konu ama yani o yüz elli iki yüz sayfa iyi ama diğer kısmı kötü. Bir de çok fazla mesela alkol bölümü var. Yani adamın alkol hayatında gerçekten farklı bir yerde. Hani benim okuduğum için, rahatsız ettiği için söylemiyorum ama her gününde bu muhabbet dönüyor dönüyor oraya geliyor. O bölümlerini böyle kırpıp da toplayabilseniz yani küçük bir elli yüz sayfalık novelle çıkar yani, o kadar. Her günün akşamında bir çilingir sofrası kuruyor, bir iki tek atıyor. Yani yeniden alıyor, gidiyor, geliyor, kafası bir milyon kalkıyor, geri yatıyor. O kadar çok şey var ki her bölümün sonunda mutlaka bir muhabbeti böyle üç beş sayfa yazmış. Niye o kadar da çık, çok yazmış onu da anlamıyorum.
Dediğim gibi yani kesinlikle bu yazar polisiyede benim kitabım, benim kalemim değil. Bir sonraki kitabımda yine bin yetmiş bir Kurtarıcı Ruh Alparslan. Bu da yine Türk Edebiyatı'ndan, Ayın Tokatlı yazarından Hayati Yolcu. Bu da tarihi bir kitap. Biraz böyle insanların böyle bizim veya buralardaki daha çok Anadolu insanının hoşlanacağı, onun böyle e, yükseltecek tarzda yazılmış bir kitap. Onun ruh haline yönelik yazılmış bir kitap. Özellikle Alparslan kısımları daha çok öyle. Tarihi kısmından ziyade böyle biraz destansı, biraz şiirsel tarafıyla ön plana çıkıyor kitap. İkinci kısmında bu Roman Diyojen, Bizans kralı, onun bölümlerinin anlattığı kısımlar benim için daha iyi, daha objektif davranmış buralarda. Yani onun Nevşehir, Ürgüp Göremeli olduğunu bilmiyordum mesela. Orada, or, o doğum yeri orasıymış. Daha sonra bu Malazgirt Savaşı'nı kaybettikten sonra genelde yani bu tip durumlarda kaybeden tarafla çok kimse ilgilenmez. Yani onun ahvali daha doğrusuyla bilinmez. Onu tam net öğrendim. Çok ilginç de farklı bir hayatı da olmuş. O kısımların anlattığı yerler benim için daha iyiydi. İlk kısımları biraz daha böyle daha bildiğim şeylerdi diyeyim. Bu da ayın ilk okuduğum yazarıydı. Anthony Burgess, Otomatik Portakal. Bu yani tüm mecralarda, tüm işte kitap yerlerinde veya fuarlarda da en çok okunan, en çok satılan ilk on kitaptan bir tanesi olabilir. Otomatik Portakal, yani kitabı tavsiye eder miyim etmez miyim bilmiyorum. Çünkü kitap üç bölümden oluşuyor. İlk bölümü çok sert, yani çok zorlayıcı desem zorlayıcı, için her şey var. Yani şiddet, tecavüz, vahşet, yani alkol, uyuşturucu, ne ararsanız var ve bunlar on beş yaşındaki çocukların başından geçen hikayeler. Yani kahraman on beş yaşında. Daha sonra bu çocuklar işte bir kısmı büyüyor. Zaman sekmesi var bu kitapta da, atlayarak gidiyor. Birazcık daha büyüyorlar. Yani ama anlıyorsunuz yani neden çok okunduğunu, neden çok satıldığını. Yani değişik bir şey. İnsanların yani otomatikleşme hali ya da beyinleriyle ilgili şeylerle, yani o bölümleri çok iyiydi. Ama yani zorlayıcı bölümleri var, yani onu söyleyeyim. Bu da Ayın Uzak Doğu kitabı, Anız Ateşleriydi. Kim tavsiye etmişti şu an hatırlayamıyorum ama Jaguar kitaptan çıkmış çok iyi kitaplardan bir tanesiydi bu da. İkinci Dünya Savaşı zamanında geçiyor. Japonya'nın Filipinleri, oradaki adaları işgal ediyor. Bir Japon askeri kitabın anlatıcısı, aynı zamanda da kahramanı.
Orada hasta bir Filipinler'de bir adada yani hastaneye gitmeye çalışıyor. Birliğine geri dönmeye çalışıyor. Birliği kabul etmiyor. Hastane çok hasta olmadığı için yata, yat, yatacağı şekliyle kabul etmiyor. Ve bütün bu savaşın içinde Amerikan askerlerinin de uçaklarından da bombardımanı var bu adaya. Tüm bunların içinde kendini yönünü kaybetmiş, kendi bilincini de bir yerlerinde kaybetmiş bir askerin e, zihninden geçenleri ve başından geçenleri okuyorsunuz. Yani çok gerçekçi bir kitap, çok net, çok özel bir kitaptı. Yani o yönünden iyiydi. Böyle bir yasal uyarı da gibi de düşünün. Yani bu kitabı okuyacaksanız böyle dolu bir mideyle falan okumayın. Çünkü çok zorlayıcı, savaşın böyle çok net, keskin yerlerini, bölümlerini anlattığı kısımları var. Yani her şey var içinde. Hiç acayip bir kitaptı yani bu da tam savaş edebiyatı sevenlere hitap eder. Ayın en iyi kitaplarından bir tanesi de buydu. Nobel Edebiyat Ödüllü Ernest Hemingway'in Silahlara Veda kitabı. Bu kitapta yine Birinci Dünya Savaşı zamanında İtalya cephesinde geçiyor. İtalya ile Avusturyalıların savaşında. Ama çok fazla savaş bölümü yok, onu söyleyeyim. Böyle ilk anda söyleyince öyle gibi geliyor ama yani yazar savaşla aşkı bir araya getirmiş ve o kadar güzel bir araya getirmiş ki tüm bu silahların, bu yani patlamaların, çarpışmaların içinde bir insan yani ne kadar sevebilir, ne kadar bir araya gelebilir ya da neleri feda edebilir, neleri göze alabilir. Bütün onları o kadar güzel anlatmış ki. Bir de çok tarzı da var zaten yazarın, böyle çok kısa vurucu cümlelerle var. Konuşmaları falan çok kısa, diyalogları çok böyle basit basit gidiyor. Sanki ilk okuduğunuz zaman insanı rahatsız edermiş gibi duruyor ama bir zaman sonra artık o tarza da alışıyorsunuz. Kulağınız ve gözünüz size artık uyum sağlıyor. Yani müthişti yani, özellikle finali. Ön sözü çok uzun bölümleri var. Yani hem oğlunun hem kendisinin, arkasında da yazarın bununla ilgili çalışma kağıtları var. İşte düzeltmeler yapmış, üzerini çizmiş. Özellikle finali kitabın çok iyiydi. Finalinin üzerine o kadar düşünmüş ki farklı edebi metotlar üzerinde de yazmış. Yani böyle bir on yirmi farklı metot düşünmüş. Hangi sonla yazacağını işte, yani duygusal son mu, iyi son mu, kötü son mu, yani karamsar son mu, farklı şeyler var, isimlendirilmiş onları. Yani onlardan da bir tanesini seçmiş yazmış. Neden seçtiğini falan da anlattığı bölümleri var. Yani muazzam kitap, inanılmaz güzel kitaptı.
Bu da ayın kurgu dışı kitabı Moğolistan Seyahatnamesi. Carpini isimli bir tane e, keşiş yazmış bu kitabı, bir seyahatnameyi. Buradaki Moğollar Macaristan'a gidiyorlar. Macaristan, Polonya taraflarına kadar gidiyorlar artık. Oralarda istila etmeye başlıyorlar. Papa da artık onların tam olarak niyetlerini anlamak istediği için oraya bir elçi göndermek istiyor. Yani Moğolistan'a, yani oradaki üç dört tane işte bu şekilde bir e, din görevlisi buluyor. Yani hem gidin diyor, bakın diyor, araştırın diyor. Hem de diyor adamların niyetleri neler diyor, uzlaşmacılar mı diyor. Yani yoksa diyor daha da gidecekler mi falan diyor. Bu adamları gönderiyorlar. Çok uzun bir seyahat. bin iki yüzlü yıllarda geçiyor. bin iki yüz bin iki yüz elli. Çok iyi, çok gerçekçi bir kitap. Yani bu tip şeyleri de yabancı insanların gözünden okumak hem de seyahatname şeklinde okumak daha da güzel, gerçekçi olduğu için. Kitabın sonunda da din görevlisi olduğu için ve bununla ilgili bir rapor yazacağı için de bunun üzerine de yemin ediyor, yazdıklarının doğruluğunun bir kanıtı olsun diye. beş altı aylığına süren bir seyahatle gidiyor. Bir Moğol istilası, bir Moğol vahşeti diye bir şey vardır genelde tarihte. Burada buna da tanık olduğu olaylar da var. Onları da anlatıyor. Hem Moğolların yaşayışları, yani fiziksel özelliklerinden, kültürlerinden, işte savaşçı geleneklerinden, atlarından, işte bir kaleyi istila etmelerinden, işte neler yaparlar, neler yapmazlar, isimlerinden, evliliklerinden, çok böyle işte şaman kültüründen, yani farklı bir şey olduğu için yani Moğol hikayesi veya Moğol tarihi o yönden ışık tutması adına çok iyiydi. Benim yani çok hoşuma giden bir kitap oldu. Bir sonraki kitabımda İngiliz edebiyatından Ian McEwan'ın Kefaret. Filmi de var. Muazzam kitaplardan bir tanesi de yine buydu. Bu da zaman sekmeleriyle birlikte hareket eden, devam eden bir kitap. İlki böyle bir malikanede geçiyor. Bir on üç yaşında bir kız var. Yani ablası var, işte onun evde yaşayan insanlar var, annesi var, babası var. Bir şeye tanık oluyor. O tanık olduğu şey insanda hemen ya, okuyucu da orada yakalıyor zaten. Yani o merak şeyiyle sizi orada buluyor. Acaba ne oldu, ne olacak derken bu durum tam olarak kitabın sonunda ortaya çıkıyor veya aydınlığa kavuşuyor. Bir suç gibi, bir ceza gibi bir şey düşünün ve yapmış olduğu bir insanın bunun kefareti nedir? Kitabın ana izle, mottosu bu. Bu yönde kitabın sonuna kadar gidiyor. İlk önce bu malikanede başlıyor. Sonra araya savaş bölümü giriyor ve savaş sonrasındaki döneme gidiyor. İnsanlar da bu arada zaten yaşları değişmiş oluyor. İşte on üç yaşındaki bir insanın Gördüğü veya düşünce yapısının yaş çok ilerlediği zaman da nereye geldiğini, nereye evrildiğini, gördüğü bir şeyi değerlendirirken yani o aradaki kendisinin geliştiği veya değişim sürecini çok iyi anlatmış yazar. Yani muazzam bir kitap, muazzam bir yazar zaten. Çocuk Yasası'nı da okumuştum. O da iyi bir kitaptı ama bu da bence çok iyi kitaplarından bir tanesi. Yani tavsiye ederim bunu. Yani hem bir polisiye gibi hem farklı yönleri olan acayip bir kitaptı. Artık bundan sonraki okuduğum kitaplar benim plansızdı. Bu da Anatole France, Sylvestre Bonnard'ın Suçu. Bizim yani çok ülkemizde bilinmeyen yazarlardı ama bu da yine Nobel'li bir yazar. İlk bölümünde de Nazım Hikmet'in Memleketimden İnsan Manzaraları eserinde de söylüyor. Bu hem bu yazarın bu kitabının çevrilmiş olmasını diliyor. Çevirmenin de kitabın başında böyle bir şey de var. Ee, isteği de varmış. Onu da dile getiriyor. Yani çevirisi güzeldi. Bir, o konuda bir problem yoktu. Bu da karakteriyle ön plana çıkıyor. Sylvestre Bonnard isimli yaşlı bir tarihçi insan var. Araştırmaları var. Böyle eski kitaplar, işte kiliselerde falan bulduğu yazıtlar, onları araştırıyor, çeviriyor Latinceden falan. Böyle bir tarihçi, kendine e, has özellikleri olan, hiç evlenmemiş, çocuğu yok, kendi halinde yaşayan bir adam. İsmine bakarsanız kitabın hani sanki böyle bir suç var, suçlu var, onun üzerinden ilerliyormuş gibi duruyor ama kitap böyle bir şey yok. Bence ismiyle çelişen bir durumu var. Bu adamın hayatının belli dönemlerinde etrafındaki insanların hayatlarına dokunduğu anlar var. Kitap onu anlatıyor ve günlük halinde ilerliyor. Çok bilge, çok böyle kültürlü, çok e, hayırsever ve çok böyle yani mülayim bir insan ve herkesin böyle dedesini olsun isteyeceği tarzda bir insan. Yani kahraman öyle ön plana çıkıyor. İsterim ki yani bunun için bile, bu insanı tanıma adına bile insanlar bu kitabı okusun isterim. Çok farklı dönemlerde o etrafındaki işte hizmetçisi, işte bir komşusu, işte hiç evlenemediği ama sevdiği bir insanın torunu var. Onun hayatına dokunduğu şeyler var ve orijinal bir dokunuşlar bunlar. Sıradan dokunuşlar değil, onları anlatıyor. Çok iyiydi bu da ve yazarın da ilk kitabı. Bir sonraki kitabımda ve son kitabım Mark Twain, Adem ile Havva'nın Güncesi ve içinde bu isimle birlikte de altı tane öykü var. İlki bu otuz kırk sayfa, diğerleri böyle daha minik öyküler. Ama bunlar sıradan öyküler değil. Her insanın böyle her gün veya günlük karşılaşabileceğiniz şeyler değil. Böyle yazar E, orijinal durumları anlatıyor. Farklı şeyleri anlatıyor. İşte isminden de anlaşılacağı gibi ilk dünyadaki veya cennetteki Adem'le Havva'nın işte birbirini ilk gördükleri anda işte veya hiçbir şey bilmiyorken dünyayı, insanları, yani etraflarındaki şeyi bilmiyorken ilk onlar nasıl işte sınıflandırmışlardır, anlamlandırmışlardır, birbirlerini nasıl işte anlamlandırmışlardır. Yani bunu herkes de düşünür, ben de düşünüyorum. Yani hiç insan yokken bir bebeğin bile kendi başına büyüyemediği bir durumda yani iki insan hangi haliyle dünyaya gelmiştir? Yani onlardan tutun da böyle bir mizahi yönle anlatıyor tabii bunları. İşte hayvanlar, meyveler, o ilk işte zehirli meyvenin yenme durumu, onu tamamen böyle ironik bir anlatım var. Onun dışındaki öykülerin de hepsi böyle. Yani bir işte çok zıplayan bir kurbağayı anlatmış, işte acayip bir dolandırıcıyı anlatmış. Böyle hep gün, günlük hayatta görmeyeceğiniz böyle değişik konuların üzerinden yürümüş öyküleri. Bu da güzel bir kitaptı. Beğendim yani, onu da söyleyeyim. Kitaplarımın hepsi burada. Böyle yani her videonun sonunda da söylüyorum, böyle çok iyi etkileşim içinde olduğumuz veya iyi bir sinerji yakaladığımızı düşündüğüm insanlar var. Onlar gerçekten paylaşıyorlar. Yine paylaşın. Siz de okuduğunuz kitapları hepsini de paylaşabilirsiniz. İçinden en beğendiğiniz, tavsiye ettikleriniz varsa onları da paylaşın. Ben dediğim gibi yani ciddiye de alıyorum, not da alıyorum o kitapları. Hem okumaya çalışıyorum hem de edinmeye çalışıyorum. Buraya kadar da izlediyseniz sabırla çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.